Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Forestella'dan Utopia'nın M V Shooting Behind birincisini izliyoruz. Dilerseniz direkt geçelim izleyelim. Daha fazla Forestella hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Utopia. Utopia. Yeah. Utopia. Utopia. Çok güzel. Uuu. Uuu. Arabalardan iniliyor hocam. Vah vah vah. Ba bum bum. Ne kadar da iyi gözüküyor. Çok iyi değil mi ya? Bu mekan o kadar iyi ki bu arada. <laughs> Role girmeye çalışıyor yerim. Utopia. Pam pam pam. <laughs>
알아서 오늘
Bro, where is the where is the subtitle by the way?
아직 제가 이제
Subtitle is right now is my village.
저랍니다. 새로운 것 한번 했고
Saçları ve gözleri çok güzel olmuş bu arada, uyumu, make-up'ı falan.
하지만 자연에게 있어서
Bu rengi cidden taşımak zor bence.
자연과 인간이 공존하는
Güzel bir renk ama herkes taşıyamıyor.
나는
Reis baya güzel taşımış. Huyunko.
생각보다 심오한 철학적인 좋아야 돼요.
Huyunko.
인간에게 많다 해가지고 제가 잘해야 빨리 하고 이 차 촬영을 할 수 있어요.
Adamın tahtı var ya. Yüzü çok tombiş değil mi ya? Benim de öyle yüzüm. Yiyeceksin.
Shingama iniwa. UTOPIA.
여기? 서식품 들어가기 얼마예요?
Reis bardaksız karıştırıyor ya.
여기 여기 신이 진짜.
Öğrenmiş, zamanlı zorlu öğrenmiş, kısa yolları öğrenmiş reis.
화이트 골드. 어? 야, 나 화이트 골드 좋아.
아주 먹고 있네요.
어, 회사 회사 다닐 때 제가
맥심은 화이트 골드죠.
Yerim.
맥심은 화이트 골드.
Ama visual'a bakar mısın bu arada, kafayı yersin ya. Bence en iyi visual bu adam. Çok rahatlıkla söyleyebilirim bunu ya. Helal. Ayakkabısı da çok tatlı değil mi?
끝나신 거 아니죠?
Çok tatlı. En, en tatlısı da soldaki adam. Gerçi sağdaki çok tatlı. Gerçi hepsi çok tatlı lan, bir saniye.
스텔라.
<laughs> Dişleri çok küçük çocuk şey ya adamın. Çocuk diyorum, benden büyük adam. Pardon. Deli ya. <laughs>
거의 뭐 실오라기 한.
UTOPIA. UTOPIA. Hey.
있는 느낌?
<clears throat> Vurayım. <laughs> Deli.
여러 개를 해봐야 될 것 같아요.
넘어가지 마.
Sese bak. <laughs> Lele.
그런 말 해달라는 거야. 그냥 가면 안 돼.
Wow. Çok cool değil mi? Utopia. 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 Peki. Wow. <laughs> O kısım çok güzel ya. Çok tatlı. <laughs>
맛있는 진짜 맛있는
Çok tatlı.
제가
<laughs>
해요. 나 그런 얼마나 오래됐는데 이 사람 사람
무슨 소리야? Tatlı ya. UTOPIA, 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 yeah, UTOPIA, UTOPIA, UTOPIA.
너무 많이 먹.
Down. Down. Bakışlara bak hele. Utopia. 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 Woof. Look at that. Look at that visuals. Uh, wow. That look. No. 멋있어. 멋있다. 잘 지냈어? Deli ya. Oha. Helal. Sahne çok iyiydi bu arada. Reis yoruldu mu ya? Diğer video M V'si kaç izlendi merak ettim bu arada. bir milyon oldu mu?
아,
Milyon olmamış.
너무 멋있어.
Genel olarak böyle ülke çapında veya yurt dışına çıkıyorlar. Güzel, hoş da izlenmelere de biraz destek olunsa falan daha da ben bana hoş gelir diye düşünüyorum durum.
네, 본인이
Oh. Pardon. Yani. Duhon. Duhun. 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 Duhon diyor okunuyor galiba.
죄송합니다. 예쁘게 생겼어요. 제일 예쁜 걸로 선별해 주신 것 같아요.
That.
이제 Keep Our Lives 저희 이 영상에서 이 사과가 나왔죠. 스토리 이어갈 그런 또 문제를 또 여기 이 사과 그때 영상처럼 성호 형에게 줄 겁니다.
Arkadaki görsel çok güzel he.
근데 주게 되면서 아주 새로운 변화가 생길 거예요.
Ha. Utopia. Deli ya.
<laughs> Deli. Herkes deli ya. Allah. <laughs> Role büründü direkt reis ya. <laughs> Uuu.
네, 여러분 안녕하세요. 네, 반갑습니다. 아, 이렇게 아,
Pepe pepe.
박수 한번 줍시다. 예, 거의 네 시간을 혼자 먼저 찍었어요.
찍었어요.
거의 오늘
Mingyu. Woorim. Duhun. Duhun. Duhun.
아, 제외하고 감사합니다.
Duhun. Myungko.
감사해요.
Mingyu. Ayna bak Mingyu'nun. Woorim. Mingyu. Gözlere bak.
되는 게 된 모습이 저희는 감사합니다. 기대해주세요. 화이팅! 화이팅!
Wedding. Tatlı tatlı. Son dilim, daha fazla Forestella hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye. Bye.